Japonya Grand Prix'sinden, Suzuka'dan herkese merhabalar. Sezonun 17. yarışına hoş geldiniz. Artık kariyer modunda finale doğru yaklaşıyoruz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde bir anket açmıştım ve ayrıca sizin görüşlerinizi de sormuştum. %60'a %40'lık bir oy oranıyla final yapmamı isteyenler oldu anket sonucunda. Açıkçası benim bu seriye artık yani ilgim pek kalmadı. Yani F1 2019'a ilgim pek kalmadı. Kariyer moduna bu sezon finali yapacağız. Daha henüz bu yarışla beraber 5 yarış kalmış olacak. Ama bu şu demek değil, videolar gelmeyecek. Yani yine videolar gelmeye devam edecek. Sadece kariyer moduna final yapacağız. Çünkü ben artık 2020'ye odaklanmak istiyorum. Enerjimi oraya saklayacağım. Tekrardan bir sezon daha oynamak pek cazip gelmiyor bana şu anda. Hem de seriyi devam ettirebilecek kadar heyecanımın olmadığını düşünüyorum. Bu arada son virajdan çıkarken, düzlüğe çıkarken biraz arkadan kayma yaşıyoruz. İlk turumuzu tamamladık. İkinci kez çıkıyoruz piste. Az önceki geçtiğimiz tümsek gerçekten çok saçma. Gerçek hayatta öyle bir tümsek yok. Umarım F1 2020'de bunu düzeltirler. Çünkü gerçekten çok saçma. Öyle bir yer yok yani gerçek hayatta. Pilotlar oradan tam gaz şekilde dönebiliyorlar. Burada o tümsek nedeniyle bazen saçma şekilde arkadan kaymayla aracı kaybedebiliyorsunuz. İlk sektörde 0.3 saniyelik bir gelişim var. Verstappen şu anda lider. Yarım saniye ileride. Kariyerin gelecek sezona gelmeme sebeplerinden biri de şu. Yani aracımız gelişiyor evet ama gelecek sene bir kural değişiklikleri olmayacak. Tekrardan şampiyonluk yarışına girebilmemiz yine bir Avusturya'yı bulacaktır. Yani Avusturya'ya kadar güncelleme yapmamız gerekecek. Sezon başında şu anki aracımıza göre çok daha hızlı bir aracımız olacak ama yine de dördüncülük ve beşincilik için yarışacağız. Şampiyonluk mücadelesine ancak sezonun ikinci yarısında dahil olabiliriz. Bunları da düşündüğümüzde aynı senaryoları zaten daha önceden çok yaşamıştık. Farklı bir şeyler yaşamak için yani F1 2020'ye saklamak istiyorum enerjimi. Final yapacağız. Bu arada ikinci turumuzu tamamlıyoruz. 10. sıradayız şu anda.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Evet, sıralama turlarının sonunda 12. sırada yer bulduğumuzu görüyoruz kendimize. Magnussen 14. sırada.
Verstappen, Leclerc and Carlos.
Bu arada bir konu hakkında daha bilgi vermek istiyorum.
And a very warm welcome to the Japanese Grand Prix, an event that has decided a driver's championship 11 times over the years and has hosted some very memorable races as well.
Yarışa başlarken ters lastik yapabiliyoruz bildiğiniz üzere. Bunu yapamadığını söyleyenler oluyor. Nasıl yaptığımı soranlar oluyor. Bununla ilgili de şunu söyleyebilirim.
Who can forget Kimi Raikkonen's win from 17th on the grid in 2005, or Kamui Kobayashi's incredible drive to a podium in 2012?
Kısa sıralama seansı turlarında eğer ilk 10'un dışında kaldıysanız, 11. sıradan veya geriden start alıyorsanız istediğiniz lastik türüyle yarışa başlayabilirsiniz. Formula 1'in kuralıdır bu. İlk 10 dışındaki sürücüler istediği lastikle yarışa başlayabilir.
A lap of this historic racetrack covers 3.6 miles, and it's the only time during the season that we race on a figure of eight racetrack.
Eğer Q1, Q2 ve Q3 şeklinde 3 seansta oynuyorsanız Q2'de attığınız turdaki lastik türüyle yarışa başlarsınız.
The drivers can expect some intense G-forces through the 18 corners on offer here as they experience some of the Highest average apex speeds on the Formula One calendar. And keep an eye out for overtakes going into the final chicane.
Evet, transferleri görüyorsunuz.
Anthony Davidson is here once again for today's Grand Prix, and we're just discussing the new driver lineup.
Stroll'le Perez yer değiştirmiş oldu. Perez Renault'a geçti.
So let's start with Lance Stroll. They've just moved to McLaren.
Evet, zaten spikerlerin de söylediği üzere
How do you think they'll get on?
Well, I think this came as something of a surprise to most of us, but it could end up being a bit of a coup for the team.
beni de şaşırttı cidden. Sezonun ikinci yarısında oluyor genellikle bu değişiklikler ama sezonun sonlarına doğru böyle bir değişiklik olması hepimizi şaşırttı tabii ki.
Getting a driver with experience higher up in the field might just be the boost they need, and I'm sure they'll be a big asset as the team continues to develop their car.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race.
Grid'e bakacağız hep beraber. Verstappen yine pole'den başlayacak artık.
Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he starts from pole position with Charles Leclerc alongside.
Sıradanlaştırmış oldu ve kendisi yok gördüğünüz üzere. Yine bir bug'a şahitlik ediyoruz hep beraber. Yanında Charles Leclerc.
Looking at the rest of today's grid, we have Sainz, Hamilton, Alexander Albon, and Gasly, Vettel, Weber, Butler, and Antonio Giovinazzi, Perez, and an Alfa Romeo, Daniil Kvyat, and Magnussen.
3. sırada Carlos Sainz, 4 Lewis Hamilton, 5 Alexander Albon. Albon da kayıplara karışmış. 6 Pierre Gasly, 7 Sebastian Vettel, 8 Lucas Weber, 9 Devon Butler ve 10 Antonio Giovinazzi.
Ricciardo, Grosjean, Lando Norris, and Lance Stroll, Hulkenberg, and Valtteri Bottas begins the race from the
You were expected to be in a higher grid position than this. Let's push hard on the first few laps and move up a few places.
Ters lastik yapacağız. Medium lastiklerle başlayıp soft lastiklere geçeceğiz. Yakıtımızı da azaltıyoruz. Sezonun 17. yarışı için her şey hazır. Max Verstappen pole'le, yanında Leclerc'le beraber bir kez daha start alıyoruz. Bu arada arka taraftan Alexander Albon müthiş bir çıkış yaptı. İlk virajda yer kazanabilir Haas'lara ve Toro Rosso'lara karşı. Sol tarafta Ferrari ile yan yana giriyoruz. Daniil Kvyat'ı geride bırakıyoruz. Ferrari pilotunu geride bırakıyoruz. S virajlara geleceğiz şimdi. Kevin Magnussen de Daniil Kvyat'a atağa kalkmış durumda. İç taraftan şu anda geçecek gibi. Daniil Kvyat'ı ve Kevin Magnussen hala yan yana gidiyor. Daniil Kvyat'la Ferrari pilotu yerini kaybetmiş oldu. Alfa Romeo'lara yerlerini kaybetmiş oldu. Ferrari pilotu kan kaybetti startta. Ön tarafta diğer bir Ferrari pilotu Antonio Giovinazzi'ye yaklaşıyoruz. Onun önünde Sergio Perez. Evet, hairpin'e doğru yaklaşıyoruz. 11. virajda içeri doğru dalıyoruz ve harika bir atakla iki aracı birden geride bırakarak puan barajına yükselmiş olduk. Hem Ferrari'yi hem Renault'u geride bırakıyoruz böylelikle. Yarışa çok hızlı bir şekilde başlamış olduk. Ferrari pilotu şimdi tekrardan aynalarımızda kendisini gösterdi. Yerimizi şimdi sağlamlaştırmış olduk. Uzun düzlüğe çıkıyoruz. Birazdan 130R virajına doğru yaklaşacağız. Bakalım Ferrari'nin düzlük hızı ne kadar iyi olacak. Bu arada Sergio Perez, Renault pilotu atağa kalkmış durumda arka tarafta. Ama gidecek bir yer bulamadı. Şimdi tekrardan hava koridoruna girdi. İlk turu tamamlamaya doğru ilerliyoruz. Çok iyi bir şekilde başladık yarışa. Ön taraftakilerle farkı yakın tutabilirsek pit stoplardan sonra yumuşak lastiklerle iyi bir yükseliş gerçekleştirebiliriz puan barajına doğru.
Düzlükte yerimizi koruyoruz. Ferrari'den baskı geldi ama geçiş yapacak kadar yaklaşamadı. Önümüzde Devon Butler olacak.
Roger that. Soft tyres at the next pit stop.
Bakalım Red Bull'ların temposuna ayak uydurabilecek miyiz? Çünkü onlar şu anda yumuşak lastikte, biraz tutunmada zorluk çekiyoruz. Lastiklerin çalışma aralığına gelmesi biraz daha uzun sürüyor. 3 tur boyunca öndekilerle ve arkadakilerle farkı sabit tutabilirsek onların lastikleri aşınmaya başlayacağı için avantajlı olmaya başlayabiliriz. Burada lastik aşınımı çok yüksek. Özellikle 2019'da bunu hep söylerim. Ferrari'nin lastik kullanımı berbattı ve Suzuka'da zaten lastikleri çok hırpalayan bir pist olduğu için SF90 rezil olmuştu lastik yönetimi konusunda ama tek turda en hızlı araçtı. Vettel ile Leclerc ilk iki sırayı kapatmıştı. Giovinazzi çok yaklaştı. Start düzlüğüne çıkarken bir atak girişiminde bulunabilir İtalyan pilot. İçeriye doğru kapanıyoruz. Hava koridoru avantajını azaltmak için geçiş yapmak biraz daha zor bu pistte.
Race officials have enabled DRS.
Ferrari pilotu şimdi geldi.
DRS is now available.
DRS açılmadı henüz. Hava koridoru ile beraber dış taraftan gelecek. Yerimizi koruyoruz. Ferrari pilotuna karşı yerimizi koruyoruz. S virajlara geleceğiz şimdi. Bu turda DRS açıldığı için işimiz biraz daha zor olacak yerimizi koruma açısından. Efsanevi Degner virajına doğru yaklaşacağız. İlk sektör sonundaki bu viraj gerçekten çok iyi. 2.5 saniye ileride Devon Butler. Bu şekilde 2-3 saniyelik arada tutabilirsek yumuşak lastiklerle çok rahat bir şekilde yakalayabiliriz. Düzlüklerde biraz daha yavaş kalıyoruz çünkü ilk sektörde ve ikinci sektördeki virajlarda hızlı olabilmek için yere basma gücünü arttırmak zorunda kaldık. Şimdi önceki tura göre biraz daha güvenli mesafedeyiz.
You're increasing the gap on the car behind by 5 tenths per lap.
Evet, Giovinazzi'ye göre 0.3 saniye daha hızlı turlamışız son turda. Güzel başladı ve ilerleyen turlarda daha güzel olaylar görebileceğiz muhtemelen. Çünkü öndekiler de birbirleriyle çekiştikleri için yakalamamız an meselesi olacak pit stopların ardından. Ve şu anda orta hamurda olmamıza rağmen arayı iyi bir şekilde kapatıyoruz. Hala hızımız var öndekilere karşı. Dediğim gibi lastikleri aşınmaya başlamış olabilir. Burada lastik aşınımı çok yüksek. 1.5 saniye. Önceki turda 2.2 idi fark. Biraz arayı kapatmış olduk.
Evet, Antonio Giovinazzi önceki tura göre çok daha yakın. DRS ile beraber yaklaşmaya başladı. Çok iyi bir şekilde arayı kapattı Ferrari. İç tarafa doğru girecek. Antonio Giovinazzi'ye yeterince boşluk bıraktığımızdan emin olmalıyız. Dış taraftan müthiş bir şekilde yerimizi korumayı başarıyoruz. Sarı bayraklar var ve sanal güvenlik aracı.
Virtual safety car, virtual safety car.
Sanal güvenlik aracı geldi.
Reduce speed immediately and keep a positive delta.
Valtteri Bottas yarış dışı.
Okay, some information on Bottas.
Bottas'a bakıyoruz. Williams'ların iç savaşı sonucunda Valtteri Bottas Lando Norris'le beraber temas sonucu yarıştan çekilmiş oldu. Az önce Giovinazzi ile olan kapışmamızı da görmüş oldunuz. Sanal güvenlik aracı var. Aslında normal güvenlik aracı gelse çok iyi olurdu. Hemen pit yaparak yumuşak lastiklere geçerdik. Çok avantajlı olabilirdik. Maalesef gelmedi. Uzun süredir güvenlik aracını görmüyoruz kariyer modunda ve bununla ilgili olan ayarımız da zaten açık ama oyunun bu konuda biraz istikrarsızlığı var maalesef.
Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
2020'de ayrıca F1 2020 ile ilgili birkaç detay da vereceğim sizlere birazdan. Boş bir an bulabilirsek. Evet, sanal güvenlik aracı sona erecek birazdan.
Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green.
Sanal güvenlik aracı periyodu bitmiş oldu ve yarışa tekrar başladık.
Okay, clear.
Çok iyi bir şekilde başladık. Arayı açmış olduk. Arka tarafta Sergio Perez Ferrari ile olan arayı kapattı. 130R virajını içeriden kendini gösterdi ve Sergio Perez'den olağanüstü bir atak geldi. Meksikalı pilot Ferrari'yi avlamış oldu böylelikle. Müthiş bir atak geldi Perez'den. Gerçekten tüylerin diken diken olduğu bir andı. Şimdi sıradaki hedef biziz Perez için.
We're not going to be able to run in this engine mode much longer.
DRS ile beraber Renault pilotu yeni takımında rahat bir şekilde yeni aracıyla bizi geçmiş oldu.
We're about a lap over target. Drop down to mix 2 soon. Check your MFD for a new strategy option.
Perez korkusuzca 130R virajında Giovinazzi'yi avlamış oldu. En ufak bir temasta ikisi de yarış dışı kalabilirdi. Ama başarılı bir şekilde atağı gerçekleştirmiş oldu. Şimdi ilk sektöre doğru arayı kapatmaya çalışacağız.
Copy.
7. turda yumuşak lastikler için pite çağrılacağız. 11. viraja yaklaşıyoruz yine. Burası çok önemli bir viraj. Farklı çizgiler tutabilirsiniz. Michael Schumacher ve Sebastian Vettel biraz daha dış taraftan dönüyorlar. Daha iyi bir çıkış yakalayabilmek için. Ama diğer pilotlar genellikle biraz daha iç taraftan dönmeye çalışıyorlar. Bu Kanada'nın hairpin virajına da benziyor yine. Uzun düzlüğe çıkmadan önceki virajda yine farklı farklı pilotlar farklı yaklaşımlar sergiliyor orada.
You're increasing the gap on the car behind by 5 tenths per lap.
Giovinazzi'ye göre 0.5 saniye daha hızlıymışız. DRS ile olan arayı DRS ile beraber arayı kapattık Perez'e karşı. Rövanş almak için yaklaşacağız. Öyle uzayıp gitmesine izin vermedik. İlk sektörde yine kendimiz adına en iyi dereceyi yaptık. Ön taraftaki isimler bayağı yavaşladı. Ciddi bir şansımız olabilir ön sıralarda yer almak için. Ufak bir blokaj. Yakın çıkabilmek için uğraşıyoruz. Arka taraftaki lastiklerin tutunması yumuşaklara göre biraz daha az olduğu için oradaki viraj çıkışında arkadan kayma yaşamamız oldukça normal. Biz Perez'e yaklaşmaya çalışıyoruz ama Perez de ön tarafta Devon Butler'la olan arayı kapattı. Perez şimdi hava koridoruna girdi. Red Bull'un hava koridorundan faydalandı. 130'ar virajında iki tur önce yaptı. Atan bir benzerini yine yapıyor ve Sergio Perez Devon Butler'ı geride bırakarak 9. sıraya yükselmiş oldu. Olağanüstü ataklar arka arkaya gelmeye başladı Perez'den. Şimdi pite doğru yöneliyoruz. Devon Butler'la beraber aynı anda pite gireceğiz. Yumuşak lastikleri takacağız. Onun önünde dönebilmemiz oldukça önemli olacak ama Red Bull ekibi bizim ekibimizden çok daha hızlı pit stop servisleri yapabilen bir ekip. O yüzden Devon'ı pist üstüne geçmemiz gerekecek.
Exit now. You'll be racing as you leave the pits.
2.1 saniye biraz da zaman kaybettik Devon'un geçmesini beklediğimiz için.
Complete. Go now.
Gerçekten yarış alev alev.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Rusya'daki monotonluğun üstüne ilaç gibi bir yarış gerçekten. Şimdi S virajlarda zaten farkı direkt kapatacağız. Lastiklerin çalışma aralığı daha kolay olacaktır yumuşaklarda. Daha çabuk ısınan bir lastik olduğu için.
We have 5 laps of fuel remaining.
Şimdi F1 2020 ile ilgili birçok içerik yapacağız. Çıktığı zaman hem kendi takımımızı oluşturmada hem de kariyer modunda hem ayrıca sezon başlayacak. Birçok içerik gelecek. Bunlara hazırlanmamız gerekiyor. Yani o yüzden 2019'u biraz da artık tadında bırakmak gerekli diye düşünüyorum. George Russell, Williams pilotu F1 2020'nin çok iyi olduğunu söyledi. Yani bayağı şaşırmış kendisi sürüş dinamikleri karşısında. Umarım biz de beğeniriz diye ümit ediyorum yeni oyunu. Videonun başında da belirttiğim üzere kariyer modu bitecek olabilir ama videolar bitmeyecek. Yani F1 2019 videoları gelecektir.
Kevin is in for his stop.
Sadece kariyere ara vereceğiz. Yine F1 2020 ile gelen haberleri sizlerle buluşturacağım.
Start düzlüğüne çıkıyoruz. DRS avantajıyla yarım saniye ileride Devon Butler ama atak yapacak bir konumda değiliz.
Gap to teammate ahead is 15.8 seconds.
Ve Perez'in önünde dönüyoruz yarışa. Pit stopların ardından Devon Butler frenajı kaçırınca içeri doğru giriyoruz. Devon Butler'a karşı içeri doğru giriyoruz. Devon Butler şu anda ön tarafta. Burun farkıyla da olsa yerini korumayı başardı. Yerini korumayı başardı. Yapabilecek bir şey yok gerçekten. İçeri doğru dönüyoruz. Tekrardan gördüğünüz üzere burada son anda kapıyı üzerimize kapattı. Ama daha şansımız olacaktır. Bu kadar kolay pes etmeyeceğiz.
The car behind has boxed for the mediums. Car behind on the medium tyre.
Neye uğradığını anlayamadı zaten orada. Atak beklemiyordu muhtemelen. Şimdi viraj çıkışında çok iyi bir şansımız var. Hava koridoruna girdik. Burada çok tehlikeli bir atak yapabiliriz Devon Butler'a. İçeri doğru dalıyoruz ve Devon Butler'ı geride bırakarak 11. sıraya yükselmiş olduk. Çok iyi bir atak geliyor. Harika bir atak. Şimdi rövanş sırası olacaktır tabii. Hava koridoruna girmiş durumda. 130'ar virajına doğru yaklaşacağız. Sergio Perez de dış tarafta yerini almış durumda. Perez bu kez aynı hata yapamadı. Şimdi Gasly'nin DRS mesafesinde olmamız iyi olurdu ama maalesef kendisi arayı açmış durumda. Devon Butler ve Sergio Perez'le olan mücadelemizden dolayı ön tarafa odaklanamadık bir türlü. Şimdi içeri doğru daldı. Çılgınca bir atak geldi. Çok geç frenajla içeri doğru daldı. Ama frenajı kaçırınca pazarı boylamış oldu. Red Bull pilotu S virajları gelirken lastik lastiğe bir mücadele var. Ve Devon'ı geride bırakıyoruz. Devon Butler'ı geride bırakıyoruz. Tekrardan geçmiş olduk kendisini. Çok agresif ve ona karşı agresif olmamız oldukça normal. Kendisi de bu şekilde yarışan bir pilot. Degner virajında yumuşak lastiklere geçtiğimiz için burada artık çok daha iyi yol tutuşuna sahibiz. Arkadan kayma yaşamıyoruz. 1-2 tur sonra lastiklerimizin zirve performansı bitecektir. Hatta bir tur bile kalmış olabilir. Ön taraftaki Gasly'yi bir an önce geçmemiz lazım. Verstappen'den en hızlı tur 1.27.355. 11. tura giriyoruz. Ön tarafta Alexander Albon. Lucas Weber atağa kalkmış durumda. Mercedes pilotu ilk virajda. Yan yana giriyorlar. Tekerlek tekerleğe bir mücadele var yine. Racing Point pilotu Lucas Weber burun farkıyla da olsa Mercedes'i geride tutmayı başardı.
Yani cidden seyir zevki çok yüksek. Sezonun en iyi yarışı olabilir. Monza da çok güzeldi ama burası bir tık daha iyi gibi bence. Hem pistin karakteri nedeniyle, yapısı nedeniyle biraz daha zevkli bir yarış izliyoruz. Gasly oldukça yavaşladı. Büyük bir tren oluşmuş durumda ve bu trenin başında Lucas Weber var. 130'ar virajı sonrası şikanda çok geç frenajla içeri doğru dalıyoruz ve Red Bull pilotunu geride bırakarak 8. sıraya yükselmiş olduk. Arka arkaya ataklar gelmeye devam ediyor ve şu anda Sebastian Vettel'in arkasına takılmış durumdayız. 12. olarak başladık. 8. sıradayız şu anda. Sıradaki hedef Vettel olacak. Agresif bir şekilde içeri doğru daldık ve Gasly'yi geride bıraktık. Geçen yıl burada Gasly ile iç savaş yaşamıştık. Senna ve Prost dönemi gibi demiştim hatta. Şimdi Gasly'yi yine geçmiş olduk. Yarışın başında burada bir atak yapmıştık. Giovinazzi'ye ve Perez'e karşı. Şimdi aynısını yine yapabiliriz. Vettel'e karşı içeri doğru dalıyoruz. Hairpin'de 11. virajda daha iyi bir çekiş yakalamak için uğraşıyoruz. Ufak bir arkadan kayma yaşadık. Şimdi Sergio Perez arayı kapatmış oldu. Vettel öne doğru geçti. Yerimizi korumak için uğraşıyoruz. İç taraftaki Perez'e yerimizi kaptırmak istemiyoruz. Ve Perez'e geçit vermedik. Perez'e geçit vermedik. Vettel ön tarafta. Şimdi arayı açmış oldu Sebastian Vettel. Viraj çıkışında arkadan kayma yaşayınca gaza erken oturmak istedik. Fazla agresifliğin sonucunda bize pozisyonu kazandırmadı. Pozisyon kaybedecektik neredeyse. Perez bugün çok agresif. Gerçekten Renault aracının potansiyelini çıkarmaya başlamış gibi. Renault ciddi bir şekilde ivme yakalamıştı. Yarım saniye oldu yine Vettel'le olan fark. Bir kez daha aynı hata deneyebiliriz Vettel'e karşı. Alman pilot kaçmaya başladı. Tekrardan geliyoruz. Yumuşak lastiklerdeki avantajımızla yine içeri doğru daldık. Blokaj geldi. Vettel'in önündeyiz şu anda. Sebastian Vettel'i geride bırakıyoruz. Ama şimdi karşı atak çabası var Vettel'den. Alman pilot burun farkıyla da olsa öne geçti derken şimdi yerini sağlamlaştırmış oldu. Yakıt ve batarya konusunda sıkıntı çekiyoruz. Bu yüzden Vettel'e tekrardan atak yapacak konumda değiliz maalesef. Gasly'le ve Perez'le olan arayı korumamız lazım. Bu kadar uğraştıktan sonra 8. sırayı veremeyiz kimseye.
Ve yerimizi koruyoruz. Son şikandayız. Son virajları dönüyoruz. Verstappen bir kez daha yarış kazandı. Damalı bayrağı 8. sırada görerek yarışı noktalıyoruz. Çok iyi bir yarış çıkardık. Gerçekten inanılmaz derecede zevkliydi.
Well done, good finish. You stepped up and achieved what we asked. Good job.
Evet, Max Verstappen dünya şampiyonu.
And so the celebrations begin, and well earned they are indeed.
Rusya'da zaten bunu söylemiştim. Sonraki yarışta dünya şampiyonluğunu alabilir demiştim.
It may have looked simple at times, but as any racing driver will tell you, competing at this level, at the very top, is anything but simple.
Ve Max Verstappen dünya şampiyonu olarak kariyer modundaki diğer bir şampiyonumuz oldu.
There's no catching them now then.
İlk şampiyonluğunu alıyor bu arada.
We have a new World Drivers' Champion.
Toro Rosso ekibi kural değişikliklerini çok iyi değerlendirdi.
Toro Rosso will no doubt be celebrating tonight.
Haas'ın dominasyonunu bitirdi.
What a great win.
Kendi dominasyonunu kurdu.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Well, I think it was clear what the main contributing factor out on the track was today: speed. I know it sounds like an obvious thing to say, Crofty, but fast cars win races, and we saw that today with our winner.
And now let's take a look at the driver's standings.
Magnussen 13. sırada tamamlamış ve günün pilotu seçildik.
This also means that there's no catching our leader anymore, and we crown a new World Drivers' Champion.
Bottas yarış dışı kaldı.
Some amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Evet, böylelikle Suzuka'nın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
From my point of view, it'd have to be the Alfa Romeo driver.
Abone olmayı lütfen unutmayın.
Look at where they finished compared to where they started.
Gerçekten son zamanlarda yine düşüşteyiz.
It's not easy to cut through the field like that in Formula One, so it was a great effort.
Yani Alfa Romeo kariyeri bayağı bir zarar verdi bize.
Let's move on to the constructors.
Twitter ve Instagram hesaplarını takip etmek isterseniz açıklama kısmında linkleri mevcut.
Gap between Toro Rosso and the other teams continues to grow. Well,
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.